TV8'in sevilen yapımlarından MasterChef final yaptı. Yarışmacılar tek tek kendi dükkanlarını açmaya başladı. Kendi mutfaklarının şefi olan Sergen ve Metin'in dükkan açılışında bakın neler yaşandı.
Sergen çıtayı yükseltti. Köftesini beğenmeyene para iade garantisi.
Köftenin bazı sırları var. Taze olacak.
MasterChef yarışmacıları Türkiye'den sonra dünyaya açılıyor.
Çok mutluyuz. Daha da güzel olacak inşallah.
MasterChef ekibi açılıştan açılışa koşuyor. Önce Kadıköy'de Sergen'in 3. köftecisi açıldı.
Hayırlı ve uğurlu olsun.
Haydi bakalım.
Allah utandırmasın.
Mahalleye hoş geldin.
Ardından Metin ikinci dükkanını Ataşehir'de açtı.
İnşallah daha bereketli olur.
Önce Sergen'in köfteci dükkanının açılışına konuk oluyoruz. Ortalık karışmadan Sergen'le iki çift laf edelim.
Can Kadıköy'de sevenlerinle buluştun. Neler söyleyeceksin? Bugün de açılış.
Vallahi üçüncü dükkanımızı açtık. Stadın da karşısında açtık. Fenerbahçe stadının karşısında. Çok mutluyuz. Yalnız bırakmadı kimse bizi. Daha da iyi olacak inşallah. Bakalım.
Peş peşe yeni şubeler açıyor ve açmaya da devam edeceğini söylüyor Sergen. Peki nedir köftesinin sırrı?
Köftenin bazı sırları var. Taze olacak. Trakya hayvanı olacak. Hile katılmayacak. Böyle ekmek basmak gibi böyle hile burada katmamamız lazım.
Ekmeği yanında yiyeceğiz diyorsun.
Aynen aynen abi. Ekmeğin içinde yiyeceksin. İçinde ekmek olmayacak. Böyle sulu sulu güzel güzel.
Köftesinin lezzetine çok güveniyor Sergen. Öyle ki para iade garantisi bile veriyor.
Nasıl geri dönüşler alıyoruz buradaki sevenlerinden?
Abi hiç daha beğenmeyen olmadı. İmkansız. Parayı iade ediyoruz hemen.
<laughs> O derece.
Abi hemen.
Sihirli bir dokunuş oldu resmen.
Programdan çıkıp böyle birileri başarılı olunca hepimiz mutlu oluyoruz. Zaten hepsi geliyor. Hep beraberiz. Beraber gidiyoruz. Beraber geliyoruz. Herkesin Allah yolunu açık etsin diyorum.
Buradan da Metin'e gideceğiz yani.
Buradan Metin'e gidiyoruz. Saat 3'te de onun açılışı var. Bilerek aynı gün açtık. Böyle daha güzel olur diye.
Bir kere de çıksın diyorsun.
Aynen aynen. Kimseyi uğraştırmayalım.
Her zaman olduğu gibi MasterChef ekibi tam kadro orada. Pardon. Sadece Danilo Şef şehir dışında olduğu için açılışa katılamadı. Ama onun yerine de Mehmet Şef'le Somer Şef köftelerin tadına baktılar. Esin ve Emirhan'la birlikteyiz.
Açıkçası bu platformun ne kadar doğru bir yer olduğunu gösteriyor. Her yarışmacının nerelere geldiğini ve neler yaptığını zaten siz görüyorsunuz. Kadıköy'de şu an 5-6 tane bizden dükkan var. Esnaf olduk. Yarışmacıydık, artık esnaf kardeşleriz. O yüzden mutluyuz, gururluyuz.
Yakında nasıl geri dönüş alıyorsunuz dışarıdan?
Çok iyi. Yani Allah razı olsun herkes burada, Adana'dan gelen var, Mersin'den gelen var, yani Kütahya'dan gelen var. O yüzden Türkiye'nin her bir yanından insanlar bizim için buraya gelmiş. Bizi bu mutlu ediyor. Çok da keyifliyiz.
Hasan hemen her açılışa ilk önce gelip mutfağa girerdi. Ama bu kez davetliler arasında.
Bugün böyle karşılama komitesine geçtim. Güzel şekilde gelenleri karşılıyoruz, ilgileniyoruz sağ olsunlar. Bayağı yine yoğun ilgi var.
Dükkanın her yerindesin yani. Her açılışta bir bölümdesin.
Abi her dükkanda maşallah güzel bir yoğun ilgi var. Sağ olsunlar, var olsunlar. Biz de bugün böyle gelenlerle ilgileniyoruz, fotoğraf çektiriyoruz, böyle sohbet ediyoruz. Mis gibi geçiyor açılışımız. Hayırlı uğurlu olsun Sergen'e de yine çok güzel bir yer açtı. Maşallah üçüncü oldu.
Ben çok mutluyum yani onun adına, kendi adımıza. Hala ben açamadım. Bekliyorum.
Restoran açacak dükkan bulamıyor Hasan. Umarız aradığı mekanı en kısa zamanda bulur.
Ben bütün bölgeleri araştırıyorum gerçekten. Bakmadığım yer kalmadı. Hala devam ediyorum. İnşallah ya bu bölgeye ya başka bölgeye. En azından güzel bir noktaya ben de açmak istiyorum. Az kaldı.
Koyu bir Fenerbahçeli olan Sergen, 3. restoranını Fenerbahçe stadının tam karşısına açtı.
Hayırlı ve uğurlu olsun.
Haydi bakalım.
Allah utandırmasın.
Mahalleye hoş geldin.
Evet.
Yer çok güzel değil mi Mehmet Şef'im?
Çok harika bir yerdesin.
<laughs>
Stada bakıyorsun.
Stadın yanındayız şefim. Çok mutluyuz. Çocukluk hayalimi gerçekleştirdim. Ayağınıza sağlık. Sizi de her zaman buraya bekliyorum şefim.
Malum Mehmet Şef Galatasaraylı. Deplasmana gelmiş gibi bir durum söz konusu. Somer Şef bu fırsatı kaçırmıyor.
Hayırlı ve uğurlu olsun. Ya Somer bana tabii sürekli Fenerbahçe stadyumunu gösteriyor. Ben Galatasaraylıyım ama buralarda da kendi mahallesinde 5 yıl çalıştım. Fenerbahçe stadı <laughs> ve Sergen. Sergen'in bence hayali buydu herhalde. Fenerbahçe stadına karşı bir dükkanda Sergen'i çok mutlu etti. Sergen'in 3. şubesi. Hiçbir lezzet bozulmuyor. Somer sürekli stada bakıyorsun. Evet.
Mahalledeyiz abi. Mahalledeyiz. Sergen'i de bizim mahalleye aldık. Çok mutluyuz. Zaten MasterChef'ten pek çok yarışmacımız var burada. Kadıköy'de.
Açılıştan diğerine geçiyoruz. Metin de ikinci restoranını Ataşehir'de açtı. Duyan gelmiş. Restoranın önündeki kuyruk uzayıp gidiyor.
Yıldız Teknik Üniversitesi'nin öğrencileri oy verdi, ünlüler ödüllendi. Magazin dünyasının en ünlü isimlerinin akın ettiği geceye şıklık yarışı kadar Serenay Sarıkaya'nın utangaç tavırlarıyla Beren Saat'in göz kanatan bluzu damga vurdu.
Üniversiteliler oy verdi, ünlüler ödüllendirildi.
Yine ben, yine ben, yine ben.
Serenay Sarıkaya kimin adını duyunca kaçtı?
Çok tatlısın. Görüşürüz.
İnan Çiçekdeniz kimi affedemedi?
Affetmediklerim de var.
Nurgül Yeşilçay neden suya sabuna küstü?
Ben de çok sık yıkamayanlardan olduğum için.
Beren Saat hangi konuda büyük hayal kırıklığı yarattı?
İstanbul'a Son Çağrı filmiyle en iyi kadın sinema oyuncusu ödülünü aldım.
Yıldız Teknik Üniversitesi öğrencileri yılın enlerini seçti. Ünlü isimler akın akın törene gitti.
Yine ben, yine ben, yine ben.
Yine ben diyerek çığlıklar atan Serenay Sarıkaya'nın keyfi pek yerindeydi anlayacağınız üzere.
Valla mutluyum. Yani ailenin böyle bitmeye yakın bir zamanına denk gelip de bu kadar hala ödüllendirilmeye devam etmek çok güzel bir şey.
Yıldız Teknik Üniversitesi'nde yıldız gibi parladı Serenay Sarıkaya. Pullu payetli, derin göğüs dekolteli büstiyeri çok şıktı. Bol paça pantolonu, demir burunlu stilettoları ve deri ceketiyle farklı bir tarzı vardı ünlü oyuncunun.
Yine ben, yine ben, yine ben.
Bu senenin en şanslı isimlerinden Serenay Sarıkaya.
Bom dediğimiz zaman aklınıza ne geliyor?
Ya çok tatlısın. Onlara girmeyeceğim.
Peki efendim.
Haydi.
Mesela en yakın dostunuzla beraber birisine aşık olsanız, aynı kişiye aşık olsanız aşkınızı mı dostunuzu mu seversiniz?
Ne alakası var şimdi böyle bir sorun? Çok teşekkür ederim.
Kıyafeti çok güzel bu arada Serenay Hanım.
Çok tatlısın. Görüşürüz.
Son bir haftadır dizideki repliğiyle manşetlerden düşmeyen, sosyal medyada deprem etkisi yaratan Selahattin Paşalı da törendeydi.
Bizim mesleğin en güzel tarafı sanırım böyle her nesle dokunabiliyor olmak. Dolayısıyla çok mutluyum. Çok teşekkür ederim. Layık görmüşler.
Beyazlar içinde kuğu gibi süzülen Berfu Yenenler de törendeydi. Ödül heyecanı yaramış kendisine. Ayaküstü stand-up show yapıyor resmen.
Talk Show'un ilk ödülü benim için. O yüzden bayağı anlamlı. Çok mutluyum. Heyecanlıyım. Ödülümü almaya geldim. Hemen alacağım, evime götüreceğim. Ödül köşeme koyacağım.
Eser Bey'i göremedik. Nerede kendisi?
Eser Bey evde çocuk bakıyor.
Ha, çocuk bakıyor.
Bir de o ödül almadı. Ben aldım ödül. <laughs>
Berfu Yenenler ödül törenine gelmiş. Eser Yenenlerse evde çocuklarla kalmış. Ama eş dediğin böyle olur dercesine jestini de yapmış.
Çok gururlandı. Evden çıkmadan bana çiçek almış. Hemen çiçeğini verdi. Karıcığım dedi, sen ödülünü al gel. Ödül rafımıza koyarız dedi. Evde bekliyor ödülü.